Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede fiilden türemiş sıfat vardır. Toplumun büyük değişimi karşısında nasıl değişim? Büyük değişim. İsme sorduğumuz nasıl sorusuna cevap verdi. Büyük kelimesi sıfattır. Kelimenin köküne baktığımızda büyümekten gelir. Büyümek fiil köktür. Büyümekten büyük olduğu için fiilden türemiş sıfattır. Doğru bir yargı. Üçüncü cümlede kişi zamiri kullanılmıştır. Değişimi gerçekleştirmek yolunda çaba harcamıştır o. Çaba harcayan bir kişidir. Kişiden bahsettiği için de o sözcüğü kişi zamiri olarak kullanılmıştır. Dördüncü cümlede belgisiz sıfat vardır. Bazıları şiirleri tüm hayatıyla, hangi hayat? Tüm hayat derken tüm sözcüğü belgisiz sıfat olarak kullanılmıştır. Beşinci cümlede üstünlük zarfı bulunmaktadır. Doymaz, yetinmez, daha iyiyi, güzeli arar. Daha kelimesi üstünlük zarfıdır. İkinci cümlede ilgi zamiri kullanılmıştır. Oysa sanatçı toplumdaki o büyük değişimi isteyenlerin yol göstericisidir derken ilgi zamiri ki'dir. Ancak burada kullanılan ki sıfat yapan ki'dir. Toplum isimdir. Hangi değişim? Toplumdaki değişim dediğimiz zaman ismi sıfat yapmıştır. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneğidir.